Durumun böyle olduğunu bilmiyorduk. En azından Yaren'i götürsek, Yaren'le beraber gitsek, siz de gelseniz. Ya torun da görsün kadıncağız. Ben Yaren'e ne diyeceğim? E doğruyu söyleyeceğim abi. Gerçeği bilmek onun da hakkı değil mi? E iyi de ben nasıl söyleyeyim ona şimdi? Ananı duymasın da. Yıkılmaz mı çocuk? Ya iyi de ileride öğrenmeyecek mi zaten? Ha 15 yaşında, ha 20 yaşında, ha 25 yaşında ne fark eder? Zaten öğrendiğinde yıkılmayacak mı? Yıkılacak. En azından şimdi çocuk. Çocukken kabullenmesi daha kolay. Ya kendini çocuğun yerine koy. Senin kızın bu ya. Koy kendini yerine. Sen ne isterdin? Gerçeği bilmek istemez miydin?
Teşekkürler Mod Futikler.
Sen şu yaşında bile öğrensen sen kötü olmaz mısın? Yok ben diyemem.
Mercan efendim. Aybek aleykümselam kardeşim.
Kurban olayım. Benim elimden bir şey gelmez.
Esra aynen uykucular.
İleride çok pişman olacağım. Bak abi. Babam ben küçükken gitti gurbete. Ölüm haberi geldiğinde
Bu fırtına öncesi sessizlik şu an.
yüzünü bile hayal meyal hatırlıyorum.
Şunun bakışından belli oluyor zaten ne oldu.
Yani bazen unutmamak için fotoğraflara bakıyorum. Senin de hayal ettiğim o insanlar başka biriymiş gibi geliyor.
Şşt, Çiko. Çiko.
Kabri bile yok gidip başında.
Açma ağzını Çiko. Ayıp.
Mezarı olaydı. Gidip başında dua etseydim.
Yok, kuş bakmak zor değil.
Toprağını sulasaydım. O ölmeseydi benim için.
Zeynep teşekkürler. Eğer sürekli onunla ilgilenirseniz konuşur tabii ki.
Ama kimsenin de bana bir adını layık görmesini istemezdim.
Eğer korkuyorsa ısırma olur.
Senin karın sana bir çocuk verebilmek için ölmüş.
İşte.
Ya sence ister mi uğruna öldüğü yavru başkasına ana desin?
Hayır arkadaşlar, üçü de erkek.
Sence istemez mi uğruna öldüğü yavru böyle mezarı başına gelip de dua etsin?
Seyran Aslım iyi akşamlar. Arkadaşlar teşekkürler.
Bak abi biz bu hikayeyi burada dahil.
O acemilik hepimizde olur Mercan.
Artık yani nereden dahil olduğumuzun da bir önemi yok.
Çekilişte kuş yasak arkadaşlar.
Bu hikaye Yaren'in hikayesi.
İyi akşamlar kardeşim.
Onu gerçeğinden mahrum bırakma. Sen de her ne olursa olsun. Abi fikrin değişirse gece bu numaradan ulaşırsın.
Belli bir süre sonra eşi olsa daha iyi olur. İnşallah hayırlısı.
Hadi selam. Hadi eyvallah.
Ele gelmesi için sürekli ilgilenmeniz lazım. Diğerleri yukarı çıktı. Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Biraz önce iyi yaramazlık yaptılar. O yüzden şu anda istirahate çekildiler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, hepsine tek tek yetişemiyorum. İşte beyefendi. Ama ısırmak yok, tamam mı? Tamam mı oğlum? Aferin benim akıllı oğluma. Sen niye uyuyorsun böyle he? Sen niye uyuyorsun? Ayıp değil mi? Eşek kadar oldun.
Planın nedir Fiko?
Sanki gece beşik sallıyorsun sanki. Niye uyuyorsun sen? He? Sanki yavruların var, onları besliyorsun sanki. Sıpa. Şşt, ayrı durun siz. Siz ayrı durun. Şöyle araya elimi koyacağım. Şşt. Ne var Çiko Bey, ne var? He? Ne var? Ha bu ayaklarını ısırırım senin. Ha buralardan ısırırım seni, ısırırım. Şşt. Seni ısırayım mı az? Yavrum, o senin kardeşin. Niye onu rahatsız ediyorsun? He Çiko? Niye onu rahatsız ediyorsun? Hani illa senle mi kavga edeceğim? Sadece sen tek mi olacaksın burada he? Sadece sen tek mi olacaksın? Az bir şey bununla kavga ederiz. Az bir şey seninle kavga ederiz. Şşt. İkisi birlikte, ikisi. İkinizi birlikte ısırırım. Sıpalar. Seni daha çok ısırırım bak sen. Öyle diklenme, öyle diklenme he. Kaldırma o kafanı, kafanı ısırırım bak buradan. Hayır, ısırırım bu gaganı. Ha bu kafa ne, bu kafa? He? Az kafa neydi kaşıyım az. Az kaşıyım şurayı. Az kafa ne? Şurayı şurayı. Az bir şey. Aferin. Ne oldu Pompon? Sen de mi ilgi istiyorsun oğlum? Yok, bunlar çok sakin ya. Bunlar çok sakin de arada ben bunları delirtiyorum böyle. Böyle bunları sinir ediyorum. Ondan sonra böyle arada bir gel oğlum diyorum. Geliyor. Oh, öpüşüp anlaşıyoruz. Değil mi oğlum? Gel gel bebek, sen de gel gel. Diğer kuşlar yukarıdalar. Pompon. Şşt. Hadi gel, hadi gel. Gel buradan gel, hadi gel. Gel hadi, ne yapacaksın? Hadi ne yapacaksın? Bak şöyle. Hayır, dönüp dolaşıp buraya geleceksin. Gel buraya bakayım. Çabuk gel.
Arkadaşlar yem değişimi yapmayın. Yem değişimi yaparsanız da mutlaka bilen birisine sorun. Yem değişimi kuşlar için çok tehlikelidir. Şimdi muhabbet kuşu sultan papağanını seviyorsa, dövüyorsa yani helal olsun o kuşa derim o zaman. Hande Demirel, hayır ayağına bakma öyle bir hastalık sebebi falan değil. Arkadaşlar yem olarak marka söylemeyeyim. Neden marka söylemeyeyim? Çünkü tüm markalarda belli bir depolarda bekleme oranı vardır. Depolarda bekleme oranı olduğu için paket yemler biraz daha problemli. Arkadaşlar karışık derken şimdi yemde karışığın şöyle bir maksadı var. Değişik vitaminler alması için karışık yem. Ama verebiliyorsanız daha çok atıyorum mama, buğday yeşillendirme türü şeyler verirseniz çok daha iyi olur. Mehmet, eğer dişiler kızıştıysa erkeklerden birisiyle anlaşacak. O şekilde çiftleşme olur.
Allah senden razı olsun teyze.
Şşt, ayıp ayıp. İzleyen var sizi. Ayıp oğlum, izleyen var lan. Şşt. Bak kamera açık kamera. Bakmayın öyle. La ayıp diyorum da. Çiko utandın mı? Bu senin ilgilenmene bağlı. Sen ne kadar çok ilgilenirsen o kadar kısa sürede alışır. Şimdi arkadaşlar yavru yemi derken vermiş olduğunuz yem nedir bilmiyorum ama yavru kuşlara aspur ve normal yem verilir.
Teyzem sen torununla vakit geçir, bize müsaade. Kızını getiremedik. Ama en azından
Mehmet, o zaman birisiyle anlaştırıp şey yapacaksın. Yuvayı takacaksın. İkisini yalnız bırakacaksın. Vallahi yeter görmezden hadi bir kişi iki kişi gelelim de hepimiz gelemeyiz ki. Dişi olunca alışma problem olur maalesef.
Ona gerek yok teyze. Sen Rıza Biz zaten icap ederse ödeyeceğiz.
Arkadaşlar, dişi olsun erkek olsun, beğenmediği sürece eş olmazlar. Arkadaşlar yem değişikliği neye mi sebep olur? Yem değişikliği eğer düzgün bir şekilde değiştirme olmazsa ölüme sebep olur. Darıya haftada bir dal verebilirsiniz. Arkadaşlar dişilerde 9 ay, erkeklerde 4 ay. Evet, konuşan kuş yumurtlar. Gayet de güzel yavru da bakar. Yeter ki eşini kendi seçsin. Mehmet yani normalle başka kafese koyacaksın birisini. Mutlu Celebi, şimdi öyle bir şey sordun ki kardeşim. Yani ona cevap vermem için müneccim olmam lazım. Ne kuşları biliyorum ne tanıyorum. O yüzden yanlış bir cevap vermiş olurum. Ceyda merhaba. Hoş geldin. Aleykümselam. İğne kaçar. Hoş geldin. Ceyda teşekkürler. Gel buraya gel. Çiko. Çiko gelir misin? Arkadaşlar bu öpüşme normal bir, sizin bilmiş olduğunuz öpüşme olarak değil bu. Normal sıradan bir olay kuşlar arasında.
Hallederiz.
Şifa kaçar. Hazır mama daha iyi olur tabii ki. Neden derseniz hazır mamanın içerik olarak daha iyidir. Çiko yavaş oğlum yavaş. O senin kardeşin Spa. Geç yavrum geç. Hadi çık yukarıya çık. Çık. Çık sen de çık. Bunların tüyleri cinsinden dolayı böyle. İki tanesi kardeş. Bununla bu üstteki kardeş. Onlar Japones o yüzden. Mehmet gagasına bakarak anlayabilirsin. Eğer gagası pembe veya mor gibi ise erkektir, beyazsa dişidir. Aysel merhaba, hoş geldin. Mercan teşekkür ederim kardeşim. Pompon, abisiyle anlaşıyorsun da kardeşiyle niye anlaşamıyorsun? He? O da onlardan. He? Spa.
Laflarına dikkat et. Ben namussuzluğumuzu gördüm. Defol gidelim haydi. Arabada yolcum var. Size emanetimdir.
Yıkılacağı yere kadar yık da orada ne olacak? Sana demiştim ben Sefer. Zahideden uzak dur dedim.
Gel. Gel Çiko. Gel bakayım az bir şey kavga yapalım seninle.
Vermiştim Fikret. Adam olay lafı ikiletmez bir kere de anlar.
Çiko. Gel buraya gel. Gel de az bir şey ısırayım ha bu gagalarını senin. Az bir şey ısırayım. Bak bak bak. Kaçmak yerine böyle düşecek illa. Bak ben de seni şöyle yine tutarım. Bırakayım mı? Bak bırakıyorum, bak düşersin. Aha da bıraktım.
Bir adamım sandın. Ha bana bu yakıştı dersen o adamı da
Arkadaşlar yuvanın içine çam talaşı koyabilirsiniz. Mısır granülü koyabilirsiniz. Yazın kedi kumu kullanabilirsiniz.
Biz ders ver.
Zehra merhaba, hoş geldin.
Sen bu dersi hak ettin Sefer. Artık
Mehmet kardeşim. Anlatamıyorum galiba. Diyorum ki hangisiyle anlaşırsa onunla eşe at, yuva tak ve kalamar koy.
Sizin Mustafa Efendi.
İrem başka bir şey koymayın. Çünkü onları atıyorsa yuvayı kendisine göre hazırlıyordur. O süreçte ellemeyin. Pompon her zaman kendine yer bulur. Değil mi oğlum? Sen bulursun değil mi her zaman yer? Şöyle az gel şu sakallarına bir bakalım senin, gel. Gel hadi gel. Gel. Yahu tamam. Ben ısırmayacağım, hadi sen gel. Bu tarafa dön. Şu sakallarına bir bakalım. Bakayım sakallarına. Tıraş zamanın geldi mi senin? O Musab'ın sürekli ilgi sevgi. Sürekli ilgi sevgi ister kuşlar. İlgi sevgi varsa alışır. Bak mesela böyle seveceksiniz bunları. Bunların istediği başka bir şey yok. Sadece sevgi. Sprey olarak değil de bir metnin kullanıyorum ben. Rica ederim. Havuç rendelemen yeterli olur. Şşt. Ayıp ayıp. Orada bir bebek daha var. Bir bebek daha. Pompon o bebekle ilgilenir misin oğlum? Ya bu sıpayı bırak. Bu sıpa ne ki? Atla. Zehra teşekkürler.
Krala dokunamazsın, krallara basayım. Bu kadar insanın öfkesiyle baş edemem. Adamlarına basayım falan.
Ne bakıyorsun Fikret? Hiç mi omuz omuza vermiş bir millet görmedin?
Ummu Sabbin, sürekli ilgileneceksin, sevgini vereceksin. Başka hiçbir şeye gerek yok. Böyle sürekli ilgileneceksin bunlarla. Başka bir şey istemezler. Değil mi oğlum? Bak ya ama bir dakika az dur, bir seveceğiz ya. Oğlum ayağını indir indir. La Çiko az indir ayağını. Bak bu gagandan ısırırım seni. Ha. Yakalar ısırırım seni. Bak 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 bak.
Sadece memleketi oldu.
Heh, öyle yine kalırsın işte.
İnsan memleketine.
Kübra teşekkürler, hoş geldin.
Tek yerdir burası.
Arkadaşlar kuş fiyatları kuşuna göre değişir. 50 liradan tutun da 10 bin liraya kadar kuş vardır.
Ne olursa olsun. Ne yaşarsa
Elif, krakeri kendin yapıyorsan sorun olmaz. Hande teşekkür ederim. Yalancı Bağırım Ali, hayırlı akşamlar, hoş geldin. Ummu Sabbin kafes içinde alıştıracaksın. Mutlu dişi 4 aylık diyorsun. 4 aylık dişi yavru yapmaz zaten. 9 aylık olmadan dişi yavru yapmaz. 9 aylık olduğunda hazır olur. Şşt. Ne var?
Tatsızlıklar olmaz.
Çenen düştü yine.
Küskünlükler olmaz. Olur elbet.
Senin hocan bu mu? Bu mu senin hocan? He Çiko? Ayaz Netice teşekkürler. Elmas hayırlı akşamlar, teşekkürler. Aysel teşekkürler. Bu da bizim yeni bebeğimiz. Bu Çiko'nun kardeşi ama biraz daha farklı bu. Değil mi yavrum? Oğlum senin adını ne vereceğiz biz? He? Abin gibi delisin de. Şş, sen abin gibi delisin ama. Az parmağıma gel bakayım. Gel. Gel. Az gel bakayım. Aferin benim oğlum. Ha, Pompon Bey sana yer çıktı değil mi hemen?
Bir yanımız umutlarla dolu.
Ramican teşekkür ederim. Özel satış için mesaj atabilir misin kardeşim? Derya teşekkürler.
Hadi gel gel buraya gel. Gel burada konuş burada. Burada mikrofon burada bak. Gel konuş hadi.
Her şeye rağmen güzellikler umarız.
Konuş. May bir teşekkürler. Şefika şimdi ne derecede erkek bulabilirsin? Eğer onlarla olmadıysa dişileri değiştir veya erkekleri değiştir. Hayır, yemli olmaz. Sevgiyle.
Deseler ki bana en güzel ne anlatır diye sevdası derim.
Chico Japones. Pompon'un babası Japones, annesi Rainbow, kendisi tepeli.
Gül yaprağı kimin derdiyse toprağı da yavru
Ümmü Sabbin öne çıkanlarda alıştırma ile alakalı yazı var. Oraya bakabilir misin? Arkadaşlar kuşlar kendi özelliğine göre değişir. Ona göre fiyatlar değişir.
Suyuyla inanıp bu topraklara karışmak isterim mesela.
Şşt! Pompon! O bebek lan bebek, terbiyesiz. Sen eşek kadar oldun. Gel bebek. Şimdi aynı anneden olan kuşlar eğer farklı kuluçka yavrusuysa eşleşirler. Ama farklı kuluçka değil de aynı kuluçka yavruysa eş olmaları biraz sakıncalı. Evet Çiko Bey, söyle bakayım. Ne anlatıyorsun sen ne? Bahar teşekkürler. Yalancı Bahar'ım, dikkat etmek lazım. İyi takip etmek gerekiyor. Elmas kuşlar renklerine göre değil, cinsine göre ayrılır. Yani o şey olmaz. Bahar merhaba, hoş geldin tekrar.
Benim yolculuğum ne zaman başladı bilmiyorum. Ben Münir Korkmaz.
Üzümlü fıstık teşekkürler, hoş geldin.
Rahmetli dedem getirdi.
Gel yavrum gel gel gel. Gel, abin seni karşılamadı değil mi? Gel ben seni şuraya çıkartayım. Hayır oraya çıkma bak, orada seni yerler onlar. İşte. Bebek sen gel elime gel. Gel buraya gel. Tamam sen de git. Aferin.
Gittim üniversiteye. Babam rahmetli. Okuyacaksın dedi. Eğitim alacaksın dedi.
Erkek 8 aylıksa kızışmıştır. Dişi alabilirsin.
O zamanlar lise bitecek. Yeni üniversiteye gidecek. O sene sevdalandım ben Ayşegül'e.
Arkadaşlar kuşlar yavruyken eğitime başladığın zaman, yani bu yuvadan çıktığı zaman eğitime başlandığında
Geceleyen Ayşegül.
yaklaşık 3 aylıkken konuşmaya başlarlar.
Arasında tarihte bütün kadınların adı Ayşe.
Erkekler 4 aylıkken kızgınlaşır.
Çıktım karşısına.
Yani en fazla 4 ay. Normalde 3-3,5 ayda da başlıyor kızgınlaşmaya.
Bilmiyorum senin ama senin
MLS Arya. Teşekkürler.
gündüzüm hep sen oldun.
O Çiko Bey hoş geldiniz. Dişiler de 9 aylıkken. Yavrum yükseğe konma, sen aşağı in, aşağıya aşağı in.
Gitmemenin yollarını
Evet erkekler için biraz erken oluyor ama
diyor, yapma diyor.
3,5 aylık erkek kuşum 5 tane yavru büyüttü.
Haber saldım Ayşe.
Eğer düzgün bir şekilde bakılırsa çok da güzel yavru büyütebiliyorlar.
Varsın okulu istikbali.
Sen kardeşini niye kovdun? He? Sana diyorum sana. Kardeşini niye kovdun?
Ayşegül o günlerinde gökyüzü oldu. Bir de satılmayacak bir parça ekmek. Dünyanın en mutlu anı oldu.
Şşt. Yavrum sen nereye gidiyorsun bebek? Bir yerinde dur. Teşekkürler arkadaşlar. Şşt. Şşt. Bak kavga edeceğiz seninle en son. Sen ne kaçıp duruyorsun sağa sola he? Sana ne diyorum ben? Şuraya elime gel bakayım. Bak gene kaçıyorsun. Bak yakalarsam ısırırım seni. Duydun mu Çiko? Diğerleri üst katta arkadaşlar. Sen neye bakıyorsun? Tamam orada dur, orada dur. Tamam.
Eliyle bir kenara savurduğum çantamın içinde bıraktım.
Kızışmış dişi alman lazım Rahmi. Eşini kendi seçmeli erkek. Erkek veya dişi fark etmiyor. Eşini mutlaka kendisi seçmeli. Neyse arkadaşlar. Bana müsaade. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz.